İko Weekly kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben bu kanalda kripto dünyasındaki fırsatları inceleyip bu fırsatlardan nasıl yararlanabiliriz anlatmaya çalışıyorum. Ee, kanala birkaç gündür video gelmiyordu. Bunun ise birkaç farklı sebebi var. İlk sebep, yeni bir mikrofon sipariş etmiştim ve onun gelmesini bekliyordum. Beni düzenli izliyorsanız umarım ses kalitesindeki artışı fark etmişsinizdir. Ee, bir diğer sebep ise Amerika ile Binance arasında bir gerilim vardı. Amerika Binance'e soruşturma açtı, işte bazı işlemleri askıya aldı vesaire vesaire. Tüm bu süreçte mutlaka etkiledi yani kripto piyasasını. Ve e, açıkçası kanalımın biliyorsunuz ana konsepti ön satış incelemeleri ama incelemeye değer bir ön satışta bulamadım bu süreçte. E, on on beş farklı launchpad'i taradım ama hani hoşuma giden böyle wow dediğim bir projede bulamadım. E, bugün mikrofonum geldi. Gelir gelmez de e, airdrop konularına biraz önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar bugün biliyorsunuz kanalımda LayerZero ile ilgili çok detaylı bir airdrop rehberi vardı. Bugün o rehberin ikincisini çekeceğiz. LayerZero ağında birkaç ufak işlem yapacağız. Size birkaç farklı e, kolaylık göstereceğim. Ucuzluk göstereceğim LayerZero ağında işlem yapmayla ilgili. E, biliyorsunuz LayerZero ağı demek köprü demek. LayerZero demek köprü demek. Nasıl ucuza köprüleme yaparız? Nasıl ucuz bridge kullanırız? Onları bugün anlatacağım arkadaşlar. LayerZero ile ilgili işinize yarayacak şeyleri de göstereceğim. Yani kanalımda biliyorsunuz bir beraber airdrop alıyoruz serisi vardı. O serinin yeni videosu olacak ve LayerZero airdrop rehberi part iki olacak. Beni ilk defa bu videoyu izliyorsanız LayerZero için ee, bu ikinci video arkadaşlar. İlk videoyu da açıklama kısmına, kartlara, sağ üstte herhangi bir yere, her yere koyarım. E, problem yok. Lafı çok uzattık. Gelin hemen işlemlere başlayalım. Atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Hızlı hızlı e, tabii ki anlatarak işlemleri yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle biz e, farklı farklı ağları etkileşime sokacağız. Size bugün üç farklı ağı nasıl kullanırız ve nasıl çok ucuza kullanırız onu göstereceğim. E, LayerZero'da biliyorsunuz farklı ağları kullanmak önemli. Burada ekleyeceğimiz ağlar Gnosis ağı, şu yeşil logosu var. Bunu Add to MetaMask diyoruz. Bu arada ihtiyacınız olan tüm linkler açıklama kısmında olacak. Ee, oradan da bakabilirsiniz linklere. Gnosis'i ekliyorsunuz ve Celo'yu ekliyorsunuz arkadaşlar. Celo Mainnet'i de MetaMask'inize ekliyorsunuz. Şimdi bunları yaptıktan sonra arkadaşlar Binance Smart Chain'e sıfır nokta sıfır bir yani hemen hemen iki buçuk üç dolarlık bir B N B göndermeniz gerekiyor. E, MetaMask'inizdeki Binance Smart Chain ağına e, sıfır nokta sıfır bir B N B gönderin. E, ve Celo ağına, dediğim gibi bakın Celo ağına bir adet Celo göndermeniz yeterli.
Bir adet de Celo gönderin arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bunları gas fee olarak kullanacağız. Ee, üç farklı ağı çok ucuz şekilde etkileşime sokacağız. Ee, bir adet Celo, Celo Mainnet üzerinden, sıfır nokta sıfır bir B N B'de Binance Smart Chain üzerinden MetaMask'inize gönderin borsa hesabınızdan. Şimdi sıfır nokta sıfır bir, e, B N B'miz geldi diyelim ki cüzdana. Burada arkadaşlar Gnosis ağını MetaMask'imize eklemiştik. E, bu Gnosis ağında da işlem yapabilmek için bir gas fee tutarına ihtiyacımız var. Gnosis ağında X D A I diye bir token kullanılıyor gas fee ücretlerini ödemek için. X D A I tokeni de e, Bungee platformunu kullanarak elimizdeki B N B'lerin bir kısmını Gnosis'e X D A I olarak köprüleyeceğiz. Böylelikle Gnosis ağıyla işlem yaparken de gas fee'lerimizi ödeyebileceğiz. Şimdi Bungee platformunu kullanmanızı da öneriyorum bu işlemi yapmak için. Ben buradan yapıyorum, e, bunu. Çünkü Bungee de güzel bir platform ve bu platformun ileride tokeni çıkarsa biz burada işlem yaptığımız için, e, belki bize de airdrop atar. Atarsa da afiyetle onu ham yaparız, yeriz. Şimdi buradan B N B'lerimiz geldi. Diyelim ki sıfır nokta sıfır bir B N B'niz vardı. sıfır nokta sıfır sıfır üçünü gönderin abi. Refuel deyin. Refuel dedikten sonra, e, buradan işlemleri onaylamanızı isteyecek. Onaylayın vesaire. Ben gönderdiğim için şu an tekrar yapmaya ihtiyaç duymuyorum. Refuel deyip cüzdandan onaylamanızı, e, istiyorum sizden. Bunu da yaptıktan sonra şimdi ne olmuş oldu? Celo'muz Celo ağına geldi. B N B'miz var ve Gnosis ağında da X D A I tokenimiz var. Böylelikle işlemlerimizi yapmaya başlayabiliriz. Şimdi nasıl ucuza bu işlemleri yapacağız? Layer zero ağını nasıl transaction kasacağız? Nasıl işlem kasacağız? Şimdi Angle App'e geliyoruz. Buradan, e, A G E U R diye bakın burada, e, bir token var. Ben bunu, e, A G Euro diyeceğim. Biraz kolay söylemek için. A G Euro'dan alacağız arkadaşlar. B N B'lerimizi kullanarak. Buradan B N B yazın. B N B'lerinizi şurada görürsünüz. E, B N B'yi kullanarak arkadaşlar A G Euro alacağım. Mesela ne kadarlık alalım? sıfır nok tamam. sıfır sıfır üç tane al ya. sıfır nokta sıfır iki, sıfır nokta sıfır üç bir şeyler alın arkadaşlar. E, dediğim gibi burada amaç işlem sayımızı arttırmak. O yüzden buradan küçük küçük işlemlerimizi yapalım. Swap diyelim. İşlemimizi MetaMask'imizden onaylayalım.
Geldi. Şimdi arkadaşlar e, A G Euro tokenlerimizi aldık. Şimdi bunları köprüleyeceğiz. Buradan arkadaşlar Angle Bridge derseniz bunların hepsinin linkini koyacağım. Şimdi bridge işlemleri yapacağız. Öncelikle Binance Smart Chain'de aldığımız A G Euro'ları gelin e, şuradan heh, Binance Smart Chain'de aldığımız e, A G Euro'ları gelin Gnosis Chain'e gönderelim. Şimdi elinizdeki Gnosis'lerin bir kısmını alın buradan. Görürsünüz zaten ne kadar. Burada balans kısmında görürsünüz ne kadar Gnosis, e, pardon A G Euro'nuz var. Burada Binance Smart Chain üzerindeki A G Euro'larımızı Gnosis Chain'e göndereceğiz. sıfır nokta ikisini gönder baba. Approve diyoruz. Maksimum diyeyim buradan. Sıkıntı yok. Onaylıyoruz. İşlem onaylandı. Burada bir köprü kullanıyoruz kısacası. B N B ağı üzerinden Gnosis atın. Ee, mesela B N B ağı üzerinden Celo demiştik. Birazcık da Celo'ya atın. Celo'ya da sıfır nokta iki ateşleyelim. Birazcık da Celo'ya gönderelim. Bu işlemi de onaylayalım. Tamam. Şimdi Binance Smart Chain üzerinden aldığımız A G Euro'ları biraz Gnosis'e, biraz Celo ağına attık. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar şu ortadaki reverse tuşuna basın. Bu sefer Celo'ya gelen A G e, Euro'larınızı mesela B N B ağına geri atın. Bu üç ağ arasında dolaştırın. Bu üç ağ arasında dolaştırmak oldukça ucuz. Bu dediğim şey Layer zero için yüzde yüz şart değil. Hani Angle üzerinde işlem yapmazsam alamam diye düşünmeyin. Angle üzerinde bunları yaparak e, bakın burada zaten Layer zero Bridge Solution diyor. Yani Angle e, Layer zero ile e, pardon Layer zero'yu destekliyor. Hani Angle platformunu kesinlikle kullanın. Bu üç ağ üzerinde işlem yapmak oldukça ucuz. Burada ne yapıyoruz? A G Euro aldık. Aldığımız A G Euro'ları köprüledik bu üç ağ arasında. B N B ağından Celo'ya attık biraz. B N B ağından Gnosis'e attık biraz. Ardından Gnosis'den B N B ağına geri atın. Celo'dan B N B ağına geri atın. E, bu şekilde arkadaşlar. Tamam, Angle platformunu kullandık. Yapacağımız diğer işlem ise şu. E, Holograph üzerinden arkadaşlar N F T köprüleyeceğiz. Şimdi Holograph üzerinden N F T köprülemek bence oldukça önemli. Çünkü hani biz şu ana kadar benim anlattığım rehberde de biz token ve coin köprülüyoruz. N F T de köprülememiz lazım. Sonuçta Layer zero N F T köprülemeyi de destekliyor. Hani e, O konuda da Layer Zero'yu test etmemiz bence önemli. Gelin Holograph üzerinden önce bir N F T yaratalım. Mesela buradan kendiniz mesela Holograph üzerinden kendiniz küçük bir N F T yaratabilirsiniz. Buradan Create Collection'a gelelim. Buradan istediğiniz ismi verebilirsiniz. Mesela Collection Name. Herhangi bir şey yazın. İşte kafanıza göre bir şeyler yazın. Token type ellemenize gerek yok. Ee, buradan da işte yüzde sıfır kalsın. Save deyin. İşte ardından buraya arkadaşlar Create N F T deyin. Buraya bir resim yükleyin. İşte, e, buraya kendi adınızı da yazabilirsiniz. Burası N F T yaratıcısının adı. İşte buraya N F T'nin adını koyun. Mesela N F T'nin adı ne olsun? Ahmet olsun mesela. Açıklamaya da işte Ahmet'in N F T'si zart tut. Kafanızı isterseniz buraya şey yazın. Eee puding yapma tarifi falan yazın. Yani istediğinizi yazın. Bunları da yazdıktan sonra save deyin arkadaşlar. Ee, ve işte bir resim yükleyin. Ardından save deyin. N F T'nizi oluşturun. Şimdi N F T'nizi oluşturduktan sonra arkadaşlar buradan, e, create deyin tekrar. Burada oluşturduğunuz N F T'leri görüyorsunuz. Şimdi ben burada şu N F T'yi oluşturmuşum. Şimdi diyelim ki oluşturduğunuz N F T şu ya. Buradan deploy deyin. Deploy dedikten sonra arkadaşlar ben, e, Polygon ağını kullanmıştım. Ne yapıyorum lan ben? Ha, ben Polygon ağını kullanmıştım. E, B N B ağını kullanmıştım. Siz Avax'ı da kullanabilirsiniz. Bu ağlar ucuz. Ethereum'u bence kesinlikle kullanmayın. Çok pahalı Ethereum ağı. E, B N B ağı, Avalanche yani Avax ağı ve Polygon ağına bunları deploy edin tek tek. Mesela diyelim ki Avalanche'a deploy edeceğiz abi. Ağı değiştir. Tamam. Ardından bunu deploy edeceksiniz arkadaşlar. Bunu yapmak için bayağı bir gas fee'ye ihtiyacınız var. Birkaç dolarlık. Ama Layer Zero için bence önemli. bir iki dolardan feragat edip gelip buradan deploy edin. Şimdi iki ağ arasında transfer yapmak istiyorsanız iki ağ arasında mesela deploy etmeniz lazım. Mesela ben dedim ki Polygon'dan B N B ağına göndereceğim. Bu ikisini de tek tek deploy edin arkadaşlar. Şimdi diyelim ki geldiniz Polygon ve B N B ağında deploy ettiniz. Şimdi Bridge'e geliyoruz abi. N F T Bridge diyoruz. Mesela B N B ağını seçelim. Ben B N B ağı ve Polygon'u kullanmışım. Buradan abi N F T'yi seçiyoruz. Mesela benim burada. Şimdi ben bu seçtiğim N F T'yi arkadaşlar, ben bu N F T'yi kendim oluşturmuştum. Bu N F T'yi ben şimdi B N B ağından Polygon'a göndereceğim. Burada ücret hesaplamasını bekliyoruz. Dediğim gibi geliyorsunuz arkadaşlar, bu hesaplarken hızlıca anlatayım. Create kısmından N F T'nizi oluşturuyorsunuz, işte bir tane resim yükleyin falan filan. Kafanıza göre takılın.
E, adını adını siz koyun. Tamamen hani kendi N F T'niz olsun. Kafanıza göre üretin. Onu ürettikten sonra hangi ağlar arasında köprülemek istiyorsanız o ağlar üzerinden deploy edin. O deploy'da arkadaşlar buradan single N F T, buradan, e, create single N F T's geliyoruz. İşte burada deploy yazıyor ürettiğiniz N F T. Buradan deploy ile deployluyorsunuz. Deployledikten sonra arkadaşlar köprüden, e, buradan bridge kısmına geliyorsunuz. N F T bridge. Buradan Polygon N F T'nizi seçiyorsunuz. Tekrar fee ücreti hesaplayacak. E, bunu kesinlikle bence köprülemelisiniz. <clears throat> Hesapla abi fee ücretlerini. E, dediğim gibi burası size bir dört beş dolara mal olabilir totalde burada yaptığınız işlemler ama, e, dediğim gibi LayerZero airdrop'u gözden kaçmamalı. dört beş dolar hani, e, gözden çıkarılabilir bence. Buradan bridge diyoruz. Bridge dedikten sonra abi işte işlemleri yapıyor. Birazdan cüzdana transaction gelecek. Onu onaylayacağız. Tabii N F T köprülemek token köprülemek kadar hızlı olmuyor. E, o yüzden biraz beklememiz gerekiyor. Dediğim gibi ha, geldi MetaMask'imize. Bunu buradan onayla diyoruz arkadaşlar. Onayla dedim. Tamamdır. N F T'mizi köprülemiş olduk. Aynen. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Şimdi buradan bunları yaptık. Yapacağımız işlemler bugünlük bu kadardı. Size bir de şunu da göstereyim arkadaşlar. Bu platforma cüzdanınızı bağlamadan LayerZero üzerinde yaptığınız işlemleri görüntüleyebiliyorsunuz. Yapmanız gereken şu Your Wallet adres kısmına MetaMask adresinizi yapıştırıp Get Data demek arkadaşlar. Mesela ben diyeyim bu benim cüzdanlarımdan bir tanesi. Ben LayerZero için iki üç tane cüzdan hazırlamaya çalışıyorum. Mesela bu cüzdanlarımdan bir tanesi Get Data dedim. Ee, bekliyorum. Şimdi LayerZero üzerinde yaptığım işlemlerin geçmişini vesairesini bana gösterecek arkadaşlar. Heh, geldi. Bakın ben LayerZero üzerine ne yapmışım? İşte toplam globaldeki sıralamamı gösteriyor. Kaç tane transaction yapmışım. Ne kadarlık e, hacime ulaşmışım köprülerde. Kaç farklı chain'i kullanmışım. E, işte bunları gösteriyor arkadaşlar. Kaç gündür aktifim vesaire. E, bunun linkini de koyacağım. Buradan kesinlikle LayerZero üzerinde kendi yaptığınız işlemleri bir takip edin. E, buradan e, dediğim gibi açıklamalar kısmından buraya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ne yaptığımızı hızlıca özetleyelim. E, Chainlist'ten Celo Mainnet'te Gnosis'e ekledik. Ardından Celo Mainnet'e bir adet Celo ve B N B ağından e, sıfır nokta sıfır bir B N B'yi MetaMask'imize gönderdik borsamızdan. E, ardından Bungee'den Binance Smart Chain ağından birazcık B N B Gnosis'e refuel ettik. Ardından Angle'a geldik. Angle'dan biraz A G Euro aldık. E, Binance Smart Chain üzerinden aldığımız A G Euro'ları e, buradan köprüledik.
Yine Angle üzerinden köprüden Gnosis ve Celo ağına gönderdik. Buradan A G pardon Angle üzerindeki işlemlerimizi bitirmiş olduk. Ardından Holograph üzerinden bir adet N F T yarattık ve bu N F T'yi iki ağ arasında köprüledik. Tüm yaptığımız bu işlemleri de e, on K Drop platformu üzerinden görüntüleyebileceğiz arkadaşlar. Buradan da neler yaptığınızı, neler ettiğinizi takip edin. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu işlemler LayerZero için bence hayli hayli yeterli. Eee Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım güzel bir layer drop, pardon, umarım güzel bir airdrop alabiliriz LayerZero ağından. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.